Gençler merhaba hepinize. 8A sınıfı ve 8E sınıfının dönem sonu karışık bir şekilde düzenlemiş olduğumuz yarışmamıza hoş geldiniz. Yarışmada bir görelim kaç kişi var 8E'den? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 kişi var. 8A? Evet, 8, 9, 10 kişi de burada var. Peki gençler, hepinize başarılar diliyorum. Cesaretle ben bu yarışmanın finalistiyim diyen var mı? Peki kitap hediyesini ben kazanacağım diyen var mı? Arda, evet Arda kitabı kazanacağını düşünüyor. Kitabımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Reklam olmasın, çok fazla bekletmeyelim. <laughs> Gördünüz. Evet, ilk yarışmacılarımız Umut ve Aysima. Kura çektik, sıralama yaptık ve bu şekilde başlıyoruz. Umut ve Aysima iyi misiniz?
İyi.
Peki, heyecanlısınız.
Evet.
Peki. Arkadaşlar, heyecanlı olmanız gayet normal. Ben Zeynep nerede? Zeynep bir uzat kafanı. Zeynep'le yarışmıştım E sınıfında. Valla çok heyecanlandım ya. Valla çok heyecanlı yarışma. Ya değil mi?
Evet.
Eleme, elenmek, elemek fikri gerçekten insanı stres yaptırıyor. Geliyor ilk sorumuz. 2 olan tur atlar. Hava kürenin %78'ini oluşturan gaz.
Azot.
Azot.
Oksijen.
Azot gazıydı. Evet. Umutcan 1 yaptı. 2. İkinci ünitemizden geliyor sorumuz. Melez 2 döl çaprazlandığında fenotipte %75 oranında görülen gen.
Büyük A küçük A.
Baskın.
Baskın gen. Evet, Umutcan bir sonraki tura geçti. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
İyi misiniz?
Evet, iyiyiz hocam.
Peki. Teşekkürler. Geliyor sorumuz. Sorumuz basınçtan. Biraz daha yaklaşın ve yüksek sesle söylerseniz videoya sesimiz gür bir şekilde çıksın. Tamam, Umutcan ve Aysima çok iyiydi. Katıların yönünü ve büyüklüğünü değiştirmeden ilettiği özellik.
Ağırlık.
Ağırlık. Beyza 1 oldu. Aa, ikisi de Beyza. <laughs> Evet. Sonradan gelen Beyza ve ilk burada olan Beyza. Geliyoruz. Dördüncü ünitemiz. Metallerin kendi aralarında oluşturduğu homojen karışımın adı alaşım.
Alaşım.
1-1 oldu. İkinizin de birinciliği var değil mi bu yarışmalarda? Güçlü rakipler yarışıyor şu anda, evet. Gerçi rakiplerimizin hepsi güçlü. Finale çıkan birinci olanlarla dolu burası. Geliyor sorumuz ikinci ünite. Hücre çekirdeğinde bulunan, hücre bölünmesinden önce görülen ve canlılık olaylarla ilgili bilgileri bulunduran yapıdır.
DNA.
Değil.
Kromozom. Kromozom.
Kromozom arkadaşın kullanacaktı hakkını. Evet. 2-1 Beyza tur atladı.
Çok naziksiniz yalnız. Hocam hayır ben geçeceğim falan. Hiç yok. Herkes birbirine saygı gösteriyor. Biraz daha yaklaşın beyler. Sesiniz güç. Hazır mısınız? Arda ve Furkan. Siz de daha önce birinci oldunuz. Değil mi? Peki. Birinci ünite güneş ışınlarının öğle vakti dik düştüğü tarih. Nereye? Yengeç dönencesine.
21 Haziran.
21 Haziran. İkinci değil, üçüncü ünite. Açık hava basıncını ölçen bilim adamı Torricelli. Furkan hızlıydı. Furkan bugün hızlı başladı. Biraz öne gelir misiniz gençler? Biraz daha yaklaşın ve kameraya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
8E sınıfından kurallar genellikle aynı sınıflar birbirini çekmiş. Sınıflar birbirine eliyor kendi arkadaşlarını. Peki hepiniz arkadaşsınız ama başlıyoruz. Günümüzde kullanılan periyodik çizelgeyi hazırlayan bilim insanı.
Mozart.
Moseley. Evet, Berat bir yaptı. Geliyor ikinci sorumuz. Meteoroloji ile ilgilenen bilim insanı.
Hava olayı.
Bilim insanı.
Meteorolog.
Meteorolog. Evet, Berat ilk söyledi. Geliyor sorumuz gençler. Aa, gene E sınıfından iki yarışmacı. Aynı sınıftan elemeler gerçekleşiyor. Hazır mıyız? Çok mu heyecanlısın İrem? Biraz rahatla istersen. Seni rahatlatmak için istersen Mehmet'e espri yaptırabiliriz. Mehmet nerede? Mehmet bir espri yaptı, arkadaşın rahatlasın. O Sait'ten geldi. Sait, rahatladın mı? Bak işe yaradı Sait. Vallahi yaradı. Geliyor sorumuz.
Tamam.
Oda koşullarında
Metal.
<laughs>
O da kokusunu duyunca.
hakkını kullandın. Şimdi arkadaşın cevap verecek. Oda koşullarında sıvı halde bulunan metalik element.
Nasıl yani?
Sıvı halde bulunan metalik element.
Artı.
Tamam.
Yüksek sesle.
Ay neydi?
Hiç bulamadın.
Civa.
Civa. Evet, bir oldu.
Cıva kadar dedim.
Hamdi.
Ha, ama oda sıcaklığında sıvı halde oluyor.
Civa sıvı.
25 derecede.
Harikasın ya. Süper. Peki geliyor sorumuz. İkinci sorumuz. Dişi ve erkekten gelen genlerin ikisinin de farklı olması durumudur.
Aleli.
Ay
Onlar gelen iki gene alel gen denir ama heterozigot. Evet. Doğru oldu. 1-1. Bir diğer sorumuz. İrem çok heyecanlı.
Evet, biraz fazla heyecanlandım ben.
Değil mi? Yüksek sesle söyleyin cevapları. Deniz seviyesinde 0 derece sıcaklıkta açık hava basıncı kaçtır?
76 santim.
76 santimetre civa. Evet. Hamdi bir sonraki turumuzu geçmiş oldu. Evet. Bir atkı görüyoruz.
Hangi takımın?
Galatasaray.
Galatasaray'ın. Peki. Eren'in mi forma?
Evet, Eren.
Atkı pardon. Eren, bunu bir tepki amaçlı mı getirdin? Düşmeyeceğiz. Hayır, biz Türkiye'nin en iyi takımıyız. 22 şampiyonluk, Avrupa şampiyonluğu, sayısız kupalar. Öyle mi diyorsun? Peki. Geliyor sorumuz. Evet, yarışmak isteyen var mı oturanlardan? Burada konuşabilir yarışmak isteyenler. Gelin. Yok mu? Evet, hadi devam ediyoruz. Arda ve Emir. Her canlı kendi türüne göre.
Adaptasyon.
Ne dedin?
Adaptasyon yanlış söyledim.
Bakalım Arda cevaplayacak. Her canlı kendi türüne göre farklı kalıtsal özelliklere sahiptir. Bu kalıtsal çeşitliliğe denir.
Varyasyon.
Varyasyon. Evet, geliyor sorumuz. Açık hava basıncını ölçen araç.
Barometre.
Barometre. Arda turu geçti koltuk değnekleriyle. Evet, Kadir ve Zeynep. İyi misiniz gençler?
Hocam Zeynep kesin alacak gibi geliyor bana ya.
Kadir, neden öyle söyledin?
Hocam siz de yenebilirsiniz.
<laughs> Geliyor soru. Birinci soru biraz zor bir soru. Hemen cevap verilecek bir soru değil. Dikkatli dinlemenizi isterim. Dünyanın dolanma düzlemi ile ekvator düzlemi arasındaki açının...
23 derece mi?
Evet, sen de sıra. Belki doğrudur, belki değildir. Soruyu bitireyim. Dünyanın dolanma düzlemi ile ekvator düzlemi arasındaki açının neden olduğu duruma ne ad verilir?
Eksen eğikliği.
Eksen eğikliği. <laughs> Evet, kısmet bak Kadir, gördün mü? Zeynep'in hızlılığı avantajına dönüştü senin.
O zaman bence Kadir kazanacak diyeyim ben.
Hayır hocam.
Peki, geliyor soru. Periyodik sistemde düşey sütunlara denir.
Grup.
Grup 1-1 oldu. Dikkatli dinleyin. Bir diğer sorumuz.
Hangi ünite?
Efendim?
Hangi ünite?
Hangi ünite olsun istersin?
Ona göre cevaplarım.
Hesap, ona göre <laughs> birinci ünite dersem melezler hemen. <laughs> Birinci ünitede melezler yok yalnız. Dikkat et söyle.
Hangi ünite? Hangi ünite?
<laughs> Geliyor birinci ünite. Güneş ışınlarının öğle saatlerinde Oğlak dönencesine
21 Aralık.
<laughs> Kadir. Bekle, soruyu bitireyim mi Kadir? Zeynep'in hakkı oldu artık. Belki doğrudur, belki değildir. Güneş ışınlarının öğle saatlerinde Oğlak dönencesine dik geldiği tarihte Kuzey Yarımküre'de başlayan mevsim.
Hocam cevabı da göster.
<laughs> Soruyu gör diye söyledim. Cevabı görmedi ama. Değil mi?
Zaten biliyordu öyle.
Gördün mü?
Görmedim ama kış.
Kış. Evet. Tamam. Soruyu acele etmeyecektin Kadir'cim. Geliyor sorumuz. Siz ilk defa mı yarışıyorsunuz? Daha bir tur dönmedik değil mi daha hiç? Ha, o zaman hızlı. Hadi saat 10 dakika olmuş. Hadi hızlanalım biraz. Çok gevezelik yaptık. Torricelli deneyinde kullanılan sıvı.
Civa.
Civa, Kerem 1. Geliyor sorumuz. 4. ünite. Piyasada susuz baz olarak bilinen kimyasal maddenin bilimsel adı NH3 amonyak.
Amonyak.
Evet, çok hızlıydın. Geliyor 3. üniteden sorumuz. Şekilleri ve kalınlıkları farklı olan iki ya da daha fazla kabın tabanlarının birleştirilmesiyle oluşturulan düzeneklere bileşik kap denir.
Bileşik kap.
Sait rüzgar gibi esti. Devam ediyoruz. Mehmetciğim biraz bu tarafa gel. Kamera kaydından çıkma. Su buharının atmosferde buz kristalleri şeklinde yoğunlaşmasıyla oluşan yağıştır. Kar. Evet. Hızlı cevap vermek avantaj olmadı pek şu ana kadar. Bu Sait için geçerli değil. İkinci sorumuz. İlk çaprazlama çalışmaları yapılan bitkidir.
Bezelye.
Bezelye 1-1 oldu. Bir diğer sorumuz. Fenolftalein damlatılan bazın rengi.
Kırmızı.
Evet, kırmızı olarak vermemiştim ben. Pembe olarak vermiştim. Evet. Kırmızı da yakın bir cevap oldu ama biraz yaklaşır mısınız öne doğru gençler? Evet, siz turu geçenlersiniz değil mi? Peki geliyor sorumuz. Yeryüzü bulutları. Sis. Evet, Beyza 1 oldu. Etkisini canlının dış görünüşünde her zaman gösterebilen gendir. Baskın gen Beyza ikiledi ve turu da geçti. Yaklaşın gençler, rica ediyorum. Çok güzel. Geliyor sorumuz. Periyodik sistemde yatay sıralara denir. Yatay sıralara periyot denir. Çok hızlıydı değil mi Berat?
Aynen hocam ya, Furkan ben de böyle değil hocam. Öyle olsun.
<laughs> Furkan.
Adil değil.
Yani eleyeceksen. <laughs> Vallahi şu an Furkan, Arda resmen sana sinirlerini gösteriyor yani. Madem eliyorsun herkese ele, değil mi?
Aynen öyle hocam.
Peki geliyor sorumuz. Bayrağımızın dalgalanmasını sağlayan hava olayı ilk Berat'tan geldi. Berat 2-0 yaptı. Arda ve Hamdi hoş geldiniz tekrar. Galatasaray atkısı acaba finali görecek mi?
Evin nuru hocam.
Galatasaray takımı kupada ve ligde finali göremedi ama bakalım burada görecek mi?
Gördün mü uyuyor maçı?
Hamdi geliyor soru.
Evet.
Yere temas eden iki katı cismin yüzey alanları eşit ise ve basınçları farklı ise bağımsız değişken ağırlık.
Ağırlık.
Arda cevapladı 1. Geliyor bir diğer sorumuz. Genin işleyişinde meydana gelen değişimlere modifikasyon denir.
Modifikasyon.
Arda 2.
Hocam bir şey söyleyelim mi?
Efendim.
Normalde Zeynep'le Sait yarışıyordu da Sait arkaya geçti.
Çaktırma şak beni buraya attı.
Ciddi misin?
Evet.
Neden?
Adil olmaz ama hocam ya.
Beni buraya attılar. Benim...
Olmaz, adil değil. Lütfen, lütfen, lütfen. <laughs> Sait, sen Saitçim o kadar hızlıydın ki Zeynep seninle yarışmaktan korkuyor bile şu anda. Değil mi Zeynep?
Hiç belli olmuyor ama.
Hayır.
Peki geliyor sorumuz. Asit veya bazik özellik göstermeyen maddelere denir. Nötr madde. Zeynep ilk söyledi. Geliyor bir diğer sorumuz. Havanın ağırlığı nedeniyle birim yüzeye dik uyguladığı kuvvete denir.
Açık hava basıncı.
Açık hava basıncı. Evet, 2, 1, 1 oldu. İkinci sorumuz.
Hangisi? Ben bunları her son soruda soracağım artık.
<laughs> Birinci ünite. Tamam. Evet, Sait'cim biraz yaklaşsa. Evet. Dünyanın bir tam dönüşüyle geçen süre.
360.
Hakkını kullandın.
24 saat.
24 saat. Evet Sait, hızlıydın ama soruyu beklemedin. Beyza ve Elif'leyiz. Geliyor sorumuz. Klonlanan canlıdan, dikkatli dinleyin hepiniz. Klonlanan canlıdan alınan hücre çeşidi.
Eşe.
Sen hakkını kullandın. Eşe hücresi değil.
Bir daha alabilir miyim? Değil.
Klonlanan canlıdan alınan hücre çeşidi.
Ne alakası var? Nasıl yani? <laughs>
Evet. Evet, var mı canım? Vücut hücresi.
Ya evet.
Elif 1 oldu. Geliyor bir diğer sorumuz. Dördüncü ünite. Değiştirdim soruyu. Tamam. Evet, ikinci, üçüncü üniteye geçtik. Eşit hacimde su ve zeytinyağı ile kurulan özdeş kaplardaki düzenekte bağımsız değişken nedir?
Yoğunluk.
Evet, ilk Elif'ten geldi. Elif bu hafta ikinci finalini yaşamak üzere. Evet, bakacağız. Zeynep mi Elif mi finale çıkacak? Arda mı Berat mı? 8E sınıfından 3 kişi mi kaldı? 8A'dan 1 kişi. Peki 8A'yı temsilen Elif'e bir alkış gelsin. Destek.
Peki. Geliyor sorunuz Berat ve Arda. Dünyayı dıştan saran hava katmanı atmosfer Arda'dan geldi.
Atmosfer.
Bir diğer sorumuz kısa bir soru, dikkatli dinleyin. Basıncın birimi.
Pascal.
1-1 oldu. Bir diğer sorumuz. Kalıtım ile ilgili çalışma yapan bilim insanı Mendel.
Mendeleyev.
Arda Mendeleyev değildi zaten. Berat. <laughs> Mendeleyev. <laughs> Peki. Biraz bu tarafa.
Galatasaray finalde hocam.
Birazcık. Evet, Galatasaray'ı alkışlıyoruz. Finali gördük Galatasaray'la. Peki. Elif ve Zeynep, geliyor sorumuz. Kaçıncı ünite istersiniz? 4, 5 mi? Peki geldi. Aynı gruptaki elementlerin gösterdiği benzer özellik, kimyasal özellik. Zeynep riske girdi. Değil mi Zeynep? Biraz daha yüksek sesle. Geliyor ikinci sorumuz. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Zeynep ve Arda finalde. Gelin bakalım gençler. Geliyor sorumuz.
5 mi? 5.
5'te biter. Daha önce çok final gördünüz ikiniz. 1. Atmosferin içerdiği su miktarına denir.
Nem.
Nem, Zeynep 1. 2. Bu yapıların sayıları ve diziliş sırası gen çeşitliliğini sağlar dedik.
Nükleotit.
Nükleotit, Zeynep 2 oldu. 3 geliyor. Sıvıların basıncı her yöne eşit ilettiğini kanıtlayan yasaya denir.
Pascal prensip.
Pascal prensibi 3 oldu.
3'ten döndüm var ama.
<laughs>
Evet, işten döndüğü var.
3'ten dönmüşlüğü var değil mi? Peki. Biraz sakinleşelim. Arda'nın dönmesine fırsat verelim. Arda şöyle yapsak. <laughs> Elektron alışverişi yapmayan element.
Soygaz.
Soygaz 3-1. Evet, gerçekleşiyor mu acaba? Canlının belirli bir çevrede.
Adaptasyon.
Yapma şunu ya. Yapma şunu ya.
Dayanamıyorum.
Bahri nerede? <laughs> Bahri bir oradan yapsana.
Yapma Zeynep ya.
Ya. <laughs> Canlının belirli bir çevrede yaşama ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklere adaptasyon denir. İşte o yüzden yapma dedik. 4-1 oldu. Son sorumuz zor bir soru. Ama
Hocam siz Zeynep'i yeneceğini bilerek son soru diyorsunuz.
Aa evet.
Aa, şu an var ya Ardacığım gerçekten kusura bakma.
Üzüldüm hocam ama ben şimdi.
Yaptığım çok yanlış.
Ferhat da aynı şeyi unuttum.
Kadir senin de yaptığın.
Ben hatırlarım.
Ayıp. Ayıp. Ayıp.
Emir oğlum gibi.
Devam ediyoruz. Dünya üzerinde bütün noktalarda gece ve gündüz eşitliğine verilen isim. Ekinoks. Zeynep'i ve Arda'yı ve bütün yarışmacı arkadaşları alkışlıyoruz. Evet. Evet, yarışmada finaldeki kitap hediyemizi de Zeynep'e veriyoruz.
Hocam başka bir kitap var mı?
Hepinize başarılar diliyorum. Dönem sonu bilgi yarışmamızda inşallah LGS'de hepiniz istediğiniz hedefleri başarırsınız. Görüşmek üzere gençler.